Evet dostlarım, bugün neredeyiz? Bu şekilde mantika avına geldik. Mantika toplamaya geldim. Körek mantarı, gavcar mantarı dediğimiz mantardan aramaya geldim. İlk mantarımızı bulduk çok şükür bu şekilde. Hatta daha önce de kesmişler şurada. Bunu küçük bırakmışlar herhalde ama bayağı büyümüş. Bakalım neler bulacağız, nasıl bu geçecek avımız. Şöyle şunları bir hasat edeyim ben. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle harika bir mantar, süper. Kulacıkla akraba olduğu söyleniliyor. Kamuran Aslan arkadaşımın, dostumun deyimiyle ilk mantarımız bu şekilde. Sefteyi yaptık. Şunu da alalım, bayağı büyümüş. Bu şekilde. Güzel bir mantar dostlar. Sefteyi bu şekilde yapmış olduk. Daha uzun videoya girmedim bile. Bir shorts videosu çekmek istedim. Ali Usta ile gene birlikteyiz bu şekilde. Meramız bu. Bize rast gelsin. Sizlere de iyi seyirler dostlar.